Melat. Bugün sizlerle birlikte zırh kapışmaları yapacağız. Zincir ve deri zırh. Evet, du- doğru duydunuz. Zincir ve deri. İnşallah deri bana çıkmaz yani. İlk önce video çekmeye çalıştık ama sonra bana deri çıkmıştı. İnşallah şimdi de zincir çıkar. İnşallah öyle olur. Ee, o zaman ee, ilk ben mi şey yapayım abi, çekeyim.
İlk sen çek.
Tamam o zaman. İlk ben çekeyim.
İlk ben çek.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İlk ben, dur. Çekil.
Tamam çek.
Çekil. Dur.
Bir daha yap, bir daha.
Al.
Bir daha yap.
Koymadın mı? Heh, koymuşsun.
Bir daha, bir daha yap.
Zincir geldi.
Ah.
Şimdi arkadaşlar bakın ne güzel bir şey olacak. Ay ne yaptım ben ya? Ya of ya. Ya. Ya abi ya. Ya. Dur hemen. Tamam, giydim mi bir bakayım. Evet.
Tamam, bana da giydirmiş. Ay, zincir pantolon buldum.
Bana ya abi sen almışsın onu.
Yanlışlıkla aldım.
Bana ver.
Yerde buldum. Yerde buldum.
Tamam.
Al.
Bana ver.
Uyuyalım ilk önce bence.
Dur ilk önce. Ya niye video olduğu için kesin şey oldu, o yağmur yağdı.
Uyu.
Ya niye niye gelmedi bana?
Uyu.
Heh. Ya öf, neyse ben kendim giyerim o zaman.
Uyu.
Tamam. Wow, dünyamız çok kötü. Dırıdım. Hop. Ya canavarlar mı var ha? Sen canavar mısın ha? Zombisin sen. Canavar değilsin bir kere ha? Git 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 git. Ha, şimdi uyuyabiliriz. Hı. Benim yatağım sarı. Abim uçarak yatıyor. Neyse. Hı.
Tamam.
Tamam şimdi. Sadece e, sadece e,
Derinin renginde olan alayım bence.
tamam renk renginde olan şeyleri alabiliriz.
Tamam.
Taş kılıç. Sonra e, a neyse. E, sonra taş kılıç sonra e, ya keşke benim benim keşke altın zırh verse yapsak ya, neyse. E, sonra
Neyse bırak ya. Biraz daha farklı olsun.
e, sonra aa abi zincir e, zincirin renginde e, şey kova var ya, bu kovalardan alabilirim.
Aynen.
<laughs> Şimdi bedrock alacağım. Anladınız mı siz? Dur şuralarda bir şeylere daha bakayım.
Oğlum hiçbir şey bulamıyorum ya.
<laughs> Her şey var abi ya benim o deri çıkan yerde.
Chest alayım.
Her şey var. Chest alamam ben mesela.
Ot mu? Ya çok fazla bir şey alamadım işte senden mesela.
Ee, evet arkadaşlar. Evet. Şimdi abim ne aldığımı göstermiyorum çünkü e, benim rengimde şey çok güzel bir şey var.
Şimdilik ne yapacağız? Ya tamam hadi artık şey yap ya. Melat yani videodayız şurada yani.
Ee, bu ne, dur bir, bir şeye bakacağım.
Kaç dakika oldu?
Bu ne?
Ha.
Ha bu buymuş ya.
Bunu alamazsın.
Ama benim rengimde.
Hayır.
Ama benim rengimde.
O yumurtasının rengine bakayım. Ay dur şunu yanlışlıkla.
Bak gri.
Ya yürü git ya.
Hem de bak canavar yaratıcısı da gri renkte.
Hayır o mavi renkte.
Gri bak.
Bakayım.
Bak.
Ya bir dakika o mavi. Görmüyor musun Melat o mavi.
Gri bak, görmüyor musun?
Melat bak mavi.
Gri. Abi Allah aşkına gri. Bak bak bak. Gördün mü?
Öf aman bana ne, tamam tamam.
Bak gri.
Tamam hadi üç.
Dur. İlk önce e, ama şey gri ay survive.
Dur ben bir dakika ben son bir şey yapacağım.
Abi sadece beş şey alabiliriz.
Tamam. Bir dakika son sonuncusunu alıyorum. Hmm.
Oh barut. Dur. Bu barutu atayım.
At onu. Tamam hadi survival'a çeviriyorum.
Tamam çevir çabuk.
Tamam.
Tamam. Dur.
Kapışmaya başlıyor muyuz?
Tamam ok aldın değil mi sen abi?
Alamam ki.
Yay alabilirsin senin renginde.
Ama beş tane ama beş tane şey. Tamam hadi.
Tamam hadi. üç, iki, bir.
üç.
Ben yakın savaşta çok iyiyim abiciğim.
Kılıcını iyi sadece. Lan dur.
Yo yakın savaşta iyiyim.
Ya dur. Dur öldüm ya. Dur bir dakika keep inventory çekeyim. Dur.
Tamam. Keep inventory çek. Bunun için aa canın şey oluyor abiciğim. Canın. Canın.
Ya şurada var ya iyilik yapıyoruz var ya canım diyor ya.
Canın. Ama keep inventory true. Heh tamam.
Hadi üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Öldüm.
Öldün.
Tamam. bir sıfır. üç yapan kazanacak.
on yapan kazanacak.
Ya hayır. Video çok uzun olur. on beş dakikadan fazla yükleyemiyorsun biliyorsun.
Ya tamam hadi. Ee, o zaman beş olan kazansın.
Tamam.
on olan ya da.
üç. Dur bir dakika şunu kırmam lazım. Yoksa ende...
beş olan da beş dakika olursa on, on tane olan olacak. üç,
Dur şuradan kaçayım da ende gidebilirim yanlışlıkla.
<laughs> iki, bir.
üç, iki, bir. Dur seni oltayla. Aa dur ende gideceğim.
Ne oldu? Nerede?
Hı, tamam şaka.
Ya şaka.
Yanlışlıkla. Şaka şaka. Ya hayır şaka değil. Yanlışlıkla. Uf.
Ha.
Chest style, chest style. Ay dur yanlışlıkla chest astım.
Ha.
Hayır.
Öldüm.
iki sıfır.
iki sıfır.
Tamam bir yere spawn point çekelim istersen.
Yok ya. Gerek yok yani. Ben kazanacağım.
Tamam. Hayır git. Ay. Ay düşüyordum ya. Birlikte çift dünya yapmışız. üç, iki, bir başla.
Tamam dur. İlk sen şey yap hadi. İlk sen vur. Hadi ilk sen vur.
Gel buraya.
Hadi ilk sen vur. Hadi ilk sen vur yani.
Abi dur.
İlk sen vurdun yani. Değil mi? Yani. İlk sen vurdun. İlk sen vurdun yani.
Abi sen... Oh. Oh.
Teşekkürler.
Vuramazsın ki.
Ya.
Kaç. <laughs> Ah, kaçın. Şimdi taktik. Hadi vur, hadi vur, hadi vur. Hala taktik yapıyorum. Öleceğim, dur. Abi işte deri zırhının kötülüğü. Budur, yenildim.
Tamam.
üç sıfır.
üç. A beş.
Tamam ama üç sıfır şu anda.
Tamam. Ya da on olan kazansın. Hadi.
Yuh Melat video.
Hadi, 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 hadi.
Melat video bitecek. Melat video yetmeyecek.
Ya hadi. Dur, kılıcımı adlandıracağım.
Tamam. Adlandıramazsın.
Male. İleri. Tamam.
Ölüm.
Maliyet bir <laughs> şeyim var. Hadi.
Ben de ölüm yaptım. üç, iki, bir.
Bir.
beş olan kazanacak.
Oo.
Ah. dört sıfır.
Dur dört.
Son oyun ya.
dört.
Eğer kazanırsan son bitecek ya.
Abi on olan kazansın hadi. Ya hayır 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 hayır.
Hayır ama ya ama video ama video
on olan kazanacak. Ya hayır abi sekiz dakika oldu daha. Daha çok var. Hadi.
Tamam. üç bir.
üç, iki, bir.
İstiyorsan öyle olsun kardeşim. Hop, <laughs> yapıyorum. Ay dur öleceğim. Neredesin lan bakayım. Tamam sen de oradasın. Nasılsın? <laughs>
Öldürdüm.
beş sıfır. Tamam hadi Melat.
sıfır, on.
Şimdi taktik yapacağım.
Onu yapan, onu yapan kazanır.
üç, iki, bir başla.
üç, iki, bir.
Evet şu anda videoda. Melat'ı döveceğim. Bir dakika ya.
Ben dövüyorum seni ama. Neden?
Şimdi bak yani senin kılıcın daha güçlü olduğu için sen daha iyisin.
Öldün.
altı sıfır ya ne biçim iş.
altı sıfır. Evet hadi başlayalım. üç, iki, bir. Hadi ilk, ilki sen vur. İlkini sen vur gerçek. Tamam ama ilkini. Oo güzel. bir, altı, bir.
altı bir. Şey, şu yerde bir tane kağıt var.
üç.
Onu atsana.
Hadi abi.
Bir dakika Melat. Video yani.
Tamam. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. üç, iki, bir.
iki bir. Ya dur eğildim yanlışlıkla.
Öldün.
yedi bir.
yedi, bir. Evet.
üç.
üç, iki, bir.
Ah. Hayır be. Taktik işe yaramadı. Parkur yaptıracağım sana. Ah, ah.
Tamam. sekiz, bir. on bir olmak üzere.
üç, iki.
iki, bir. İlk adını at.
Ay dur ne böyle yaptım? Köylülerin arasına kaynaşacağım. Sana adam, <laughs> adamlarımı gönderiyorum. Tamam. Ne kadar yakınsın. Oba.
Benim, benim bir şeyim kırıldı.
Aa! dokuz bir.
Kaskım kırılmış ya. Canım çok... Bir dakika öleceğim dur.
Abi ben neredeyim? Heh, gördüm.
Sen...
Geliyorum.
Dur sana T P atayım.
dokuz bir. Ya ben biliyorum yeri.
Neredesin? Neredesin?
Abi geliyorum.
Gel.
Adını gördüm. Şu anda zaten biliyorum bu yerlere. Ende gidecektim az kalsın.
Tamam. Üç, iki, Bismillah, hadi bismillah.
üç, iki, bir.
İşe yara, işe yara, işe yara, işe yara. Tamam. Süper. Şimdi sana vuralım. Of evet şarjım.
Hadi abi. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Tamam be. Şarjım bitiyor zaten.
Hadi, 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 hadi.
<laughs> Fake attın.
Aha, öldürsün.
<laughs> Dur öleceğim. Ve öldüm.
Öldün evet, öldün. Zaten. Oha dur. Heh.
Ay dur yanlışlıkla.
on bir ben yendim. Ben yendim abiciğim.
Bu, bu da böyle bir video.
Ya ne yapıyorsun?
E işte böyle yap yapıyoruz ya işte. Bir şey yok yani.
Ha tamam. Güzel o zaman.
Ama kılıçla vurma.
Ama o zaman güzel yani.
Kılıçla vurma.
Tamam. Kılıçla vurmuyorum. Bir de boks yapalım. <laughs> Dur. Hadi. üç.
Ya hayır hayır hadi video bu.
Yap.
Bizim videodan bu kadar olsun arkadaşlar.
Hı, tamam.
Like atmayı unutmayın. Abone olun. Bir şeyler yapın.
İşte bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler.
Son bir kez sizin için yatalım.
Hayır. Yatmayacağız. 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 Dedim sana. O şu iskelet bize ok atıyor. Çabuk yat.
Tamam. Bana vuruyor.
Abi yat dedim sana. Ya niye yatmadın?
Ama ne yapayım?
Ya niye benim yatağımda yatıyorsun? Ya yakınlarda canavar var diye uyuyamıyorum. O yüzden. Hı.
Ah.
Ya öleceğim biliyorum. Öleceğim.
Dur.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Meğer senin kılıcın var hem de taş.
Öleceğim.
Benim her şeyim, benim bütün zırhım kırıldı.
Öleceğim biliyorum. Bak dedim öleceğim diye. Öleceğim diye dedim, öleceğim diye dedim. Hadi yat yat çabuk çabuk. Hiç kimse yok. Hepsi yanacak. Ölün bakalım.
Tamam.
Tamam, güzel o zaman. Tamam o zaman güzel.
Tamam hadi. Bu videodan bu kadar olsun.
Bence de ya bu videodan bu kadar olsun. Çünkü hem e, böyle yatarken de bir heyecan oldu yani.
Dur bekle yapma. Yapma dur.
Yani çok güzel bir heyecan oldu.
Öldürme.
Değil mi yani?
Beni öldürme ya. Ah. Ah neyle öldürdün?
Aa, öldüm. Ya da her şeyim gitti.
Okçu şeysi bana öldürüyor. Okçu şeysi beni öldürüyor.
Neyse hadi bu videodan bu kadar olsun. Daha çok böyle istiyorum.
Böyle, daha çok böyle video istiyorsanız, yani böyle şey videolar.
Bir dakika, bir dakika şimdi bir dakika düzgün bitirelim.
Öleceğim. Heh. <gasps> Anlamadım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun.
Bir dakika.
Like atmayı unutmayın ve abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve
Bir dakika.